Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanın her halinin kendisi için hayırlı olduğunu müjdelemiş. Kendisini sevindiren bir şey gelirse Allah'tan bilir, hamd eder, kazanır. Kendisini üzen bir şey gelirse de sabreder, inna lillah ve inna ileyhi raciun der, yine kazanır buyurmuş. Değerli kardeşlerim, başımıza herhangi bir musibet geldiği anda ne yapmamız gerekir? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kısa bir dua tavsiye etmiş. Eğer o duayı yaparsanız kaybettiğinizden daha güzelini, daha hayırlısını bulmuş olursunuz buyuruyor. Videomuzu izlemeden önce videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmanızı, bu hizmetin daha fazla kişiye ulaşması için de paylaşmanızı sizden istirham ediyorum. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz bizi imtihan edeceğini, bazı sıkıntılar vereceğini anlattıktan sonra sabredenleri müjdele buyuruyor. Peki sabredenler kim diye merak ediyoruz. Ayetin devamı Rabbimiz buyuruyor ki: "Ellezîne izâ esâbethum musibetun." O sabreden kişiler kendilerine bir musibet geldiği anda, musibet gelir gelmez kalu derler. Ne derler? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aidiz. Biz Allah için varız ve netice itibariyle ona döneceğiz. Bendeki bu nimet Allah'tandı, alan da Allah'tır deyip Allah'a teslim olmak. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinde bir gün kandil söndü. Ayşe validemiz gidip onu tekrar yakınca Peygamberimiz aleyhisselam niçin inna lillah ve inna ileyhi raciun demedin diye sorduğunda, ya Resulallah bu basit bir şeydir, bundan dolayı da demek gerekir mi diye söyleyince Efendimiz aleyhisselam musibet kişiyi üzen her şeydir. Üzüldüğümüz her şeyin neticesinde inna lillah ve inna ileyhi raciun demeliyiz buyurmuştur. Musibet anında genelde ağzımızdan kötü sözler veya farklı ifadeler çıkar. Müslüman bunu şiar edinmelidir. Musibet gelir gelmez hemen kötü söz yerine inna lillah ve inna ileyhi raciun ifadesini kullanır. Ümmü Seleme validemiz anlatıyor. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki herhangi bir kimsenin başına bir musibet gelir. Musibet geldikten sonra inna lillah ve inna ileyhi raciun der ve devamında Allahümme cürni fi musibeti ve ahlifli hayran minha. Allah'ım Bu musibetimde, bu sıkıntımda beni mükafatlandır, daha güzelini bana nasip et manasındaki bu bölümü ilave ederse Allahü Teala kaybettiğinden daha güzelini ona nasip eder. Bu duayı inşallah açıklama bölümüne yazacağım. Ümmü Seleme validemiz diyor ki, kocam Ebu Seleme vefat edince bu dua aklıma geldi. Bu duayı yaptım ama kendi kendime de şöyle söyledim. Ebu Seleme yani kocam çok hayırlı bir insandı. Efendimiz Aleyhisselam'ın emrine uyup ilk hicret eden bir aileydi. Çok güzel bir insandı. Acaba Allah bundan daha hayırlı kimi bana nasip edebilir ki diye düşündüm ve duayı okudum. Allah bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi nasip etti. Dolayısıyla bizler herhangi bir musibet geldiği anda Allah'a teslimiyetimizi gösterip bu duayı okursak dünyada da ahirette de kazananlardan olacağız inşallah.